Görüntüler kıyamet gününü andırdı. Yağmur, fırtına, hortum birbirine karıştı. Ortaya bu görüntüler çıktı. Kuvvetli sağanak ve fırtına Ege ve Akdeniz'de etkili oldu. İzmir, Aydın, Muğla, Manisa ve Antalya'da şiddetli yağış etkili oldu. Birçok bölgede sel felaketi yaşandı. Görüntüler İzmir'den, caddeler, sokaklar adeta dereye dönmüş durumda. Sel önüne ne kattıysa sürükledi, kaldırım ve kilit taşlarını yerinden söktü. Bodrum'da adeta kışı yaşadı. Şiddetli yağış uzun süre devam etti. Restoranlar, kafeler sular altında kaldı. Tatilciler kapalı alanlara girerek korunmaya çalıştı. Muğla'daysa ormanlık alana düşen yıldırım yangına neden oldu. Neyse ki yağmurun da etkisiyle yangın kısa sürede söndürüldü.